Değerli izleyenler, Gazze'de kurulacak uluslararası görev gücüne Türkiye'nin katılması planlanırken Tel Aviv yönetimi bu fikre karşı. İsrail'le hareket eden yerel çeteler de aynı söylemi tekrarlıyor. Ankara ise kararlı. Türkiye barışın değil, adaletin tesis edilmesi gerektiğini vurguluyor.
Gazze'de ateşkesin ardından oluşturulması planlanan uluslararası istikrar gücü hala kaotik bir pazarlık konusu. A B D yönetimi gücün hızla devreye sokulacağını ifade ederken hangi ülkelerin sahaya gireceği konusunda tartışmalar sürüyor. Tel Aviv yönetimi Türkiye'nin sahada olmasına açıkça karşı. Başbakan Netanyahu hangi yabancı kuvvetlerin kabul edileceğini İsrail'in belirleyeceğini ileri sürdü. Ankara ise kararlı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ilgili bakanlıklar Türkiye'nin insani ve güvenlik boyutunda Gazze'de aktif rol alabileceğini yineliyor. Milli Savunma Bakanlığı ve T S K, uluslararası hukuk çerçevesinde verilecek görevlere hazır olduklarını duyurdu. Türkiye, Gazze'nin yeniden imarı ve güvenliğinin sağlanmasında sorumluluk almaya istekli olduğunu belirtiyor.
Anlaşmanın sahadaki uygulamalarını takip edecek görev gücünde Türkiye olarak inşallah biz de yer alacağız.
Sahadaysa tablo karmaşık. İsrail'le yakın çalışan ve bazı bölgelerde kontrolü elinde tutan çeteler Türkiye'nin müdahalesine karşı çıkıyor, çete liderleri açıkça Ankara'yı hedef alıyor ve Türkiye'nin Gazze'ye asker göndermesini istemediklerini dile getiriyorlar. Uluslararası kamuoyunda Endonezya, Pakistan ve Azerbaycan gibi ülkelerin ismi geçiyor. Bazı haberlerde bu ülkelerin asker gönderme ihtimali öne çıkarken resmi bir teyit henüz yok. Tartışma sahaya hangi güçlerin sokulacağı ve kimin güvenlik garantörü olacağı etrafında yoğunlaşıyor. Sonuç olarak sahada asıl soru şu: Gazze'yi yıkan, sivil altyapıyı hedef alan ve binlerce can kaybına yol açan uygulamaların sorumlusu İsrail hangi hesapla sahada etkili olmaya devam edecek? Türkiye hem insani hem güvenlik sorumluluğu iddiasını koruyor. Ancak sahadaki işbirlikçi çetelerin ve İsrail'in direnci görevin güvenli ve adil şekilde yürütülmesini zorlaştıracak gibi görünüyor.
Şimdi bu meseleyle alakalı son olarak İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, Gazze'de Türk Silahlı Kuvvetleri varlığını asla kabul etmeyeceklerini söyledi. Saar'ın bu sözleri, yani bu konuda İsrail tarafından yapılan en net açıklama oldu. Doçent Doktor Merve Suna Özcan ana haberde konuğumuz. Gazze'yi ve görev gücünü de konuşacağız. Merve Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, tabii öncesinde İsrail tarafında Netanyahu'nun bir açıklaması var. Sıcak bir açıklama. Editörüm Büşra'dan da isteyeceğim tekrar e, kulaklığımdan. Orduya Gazze'ye güçlü bir şekilde saldırı emri verdiği belirtiliyor şu anda sıcak gelişme olarak. Bunu belirtelim. Merve Hocam ne oluyor? Netanyahu durdurulamıyor ve bu talimatı vermiş.
Hı hı. Ee, yani hani aklımızda olması gereken en önemli konu Şarm El Şeyh'te taraflar bir araya gelip bir garantörlük sistemini oluşturduklarında İsrail'in buna karşı duracağıydı. Gerçekten de hani birinci fazı bile tamamlayamadan İsrail saldırılarına yeniden başladı. Ee, hani dolayısıyla da hani biz daha öncesinde de ateşkes süreçlerinde maalesef ki bunu gördük. Bugün de İsrail Başbakanı Netanyahu'nun e, Hamas'ı ateşkesi ihlal ettiği gerekçesiyle yeniden Gazze şeridinde saldırı üzerine odaklandığını görüyoruz. Esasında böyle bir durum yok fakat bize bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana e, uluslararası alanda söylenen e, bir hikaye haline geldi artık bu maalesef ki. İsrail bunu dış politikasını araçsallaştırmış durumda. Her saldırısının arka planına ihlallerden bahsediyor. Teolojik arka plandan bahsediyor. E, dolayısıyla da bölgenin artık hani e, saldırıyı kaldırabilecek durumun olmadığını sanırım herkes görüyordur. Refah sınır kapısı açılmadı, insani yardımlar tam anlamıyla girmedi. Kaldı ki ateşkesi ilan edeceği sürece dair sivilleri hedef alan, ateşkes ilan edilip birkaç gün içerisinde yeniden sivilleri hedef alan bir İsrail'den bahsediyoruz. E, Trump birkaç gün önce demişti ki Batı Şeria'da kesinlikle işgal olmayacak ama Gazze'den bahsetmediler.
Hı hı.
E, buradaki en temel sorun İsrail'in durdurulamaması ya da durdurulmak istenmemesi. Yani bunun bir çözümünü göremiyoruz. Burada yapılacak en önemli adım da bölgeye Şarm El Şeyh'te imzalanan anlaşma kapsamında e, bir e, barış gücünün konumlandırılması. Gerek Birleşmiş Milletler nezdinde olur, gerek sui generis.
Evet, evet.
Yoksa bizim karşımıza Gazze'nin her bir kısmında İsrail'in işgalcilerinin yer aldığı, hani böyle yerleşimci diyorlar ya kendilerine Batı Şeria'da da.
Evet.
Maalesef böyle bir süreç çıkacak. Ateşkesi ihlal etme konusundan yola çıkıp maalesef zaten hani bekliyorduk acaba ne zaman bunu başlayacak diye, e, an itibariyle de başladıklarına dair haberleri görüyoruz.
Ş- evet. Merve Hocam şöyle araya gireceğim. Şimdi buradaki görev gücü ya da barış gücü ya da Gazze'deki işte güvenlik, altyapı çalışmaları vesaire. Şimdi bu konuda Türkiye'nin bu görev gücünde yer alacağına dair Cumhurbaşkanı çok emin bir şekilde e, açıklamayı yaptı. Hatırlayalım, Türkiye Gazze'de görev gücünde yer alacak diye. Hatta Trump'la yaptığı görüşme sonrasında. Bu konuda İsrail'in ciddi anlamda rahatsız olması sebebiyle de ki peş peşe açıklamalar Dışişleri Bakanı işte Ben Gvir olsun, en son Netanyahu hatta e, kameralara bu Türkiye'nin görev gücüyle alakalı sorusuna ne cevap verebileceğimi kestirebiliyorsunuz deyip üstü kapalı bir aslında cevap vermişti. Bu ateşkesi bozma meselesinde e, Türkiye'nin görev gücünde yer alması ana sebeplerden biri olabilir mi?
yer alacak olması.
Kesinlikle. Kesinlikle haklısınız. Bölgede Türkiye'yi istemiyorlar. Hatta hemen şunu da hatırlatayım. Biz Eurofighter Anlaşması'nı yaptık ve Eurofighter Anlaşması'nın takiben hemen İsrail'de e, Gazze saldırısı talimatı geldi. Eurofighter Anlaşması'nı yaptık. Yunanistan'dan, Güney Kıbrıs'tan ve İsrail'den inanılmaz açıklamalar geldi.
Evet.
Hasmane açıklamalar, yani düşman olarak adlederek yola çıkıyorlar. Halbuki buradaki asıl düşman kim? Gerçekten dönüp bir bakılması gerekiyor artık. Türkiye istikrar sağlamak için burada. Gazze'de çok ağır insani kriz var. Sağlık altyapısı neredeyse yok olmuş durumda. Hani belediyecilik anlamında su, kanalizasyon hizmetleri, bunları söylemiyoruz bile. Moloz yığınına dönmüş bir şehir var. Hayatlarını devam ettirmeye çalışan insanlar var. Ve Türkiye sürecin başından bu yana garantörlük sistemini söyleyen ve bunu formüle eden bir aktör zaten. Bence bunun iki aşaması var. Sivil aşama ve askeri aşama. Sivil aşamada zaten Türkiye gerek AFAD'la, gerek TİKA'yla, gerek Kızılay'la burada varlığını sürdürmek için uğraşıyor ve Gazze'ye yardımlar devam ediyor. Ama askeri kısım işte İsrail'i endişelendiren e, hem o hem sivil kısım. Çünkü siz sivil yardımlar üzerinden ya da sivil bir birlik üzerinden de zaten bölgedeki süreci değiştiriyorsunuz. İsrail bunu da istemiyor. Sınırlı miktarda yardımlarla devam etmeye çalışıyor ama Türkiye'nin önceliği güvenli ve istikrarlı bir şekilde buradaki lojistiğin ve güvenliğin sağlanması. İşte şimdi burada yapılması gereken Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, sürecin içerisinde yer aldığı ve sistemin gidişatına dair bir karar vermek. Türkiye'nin bölgede fiziki varlığı kesin. Yani biz sürecin başından bu yana zaten buradayız.
Hı hı.
Ama bu bir askeriye varlığa dönecek mi? İşte bu e, soru işareti. Türkiye ile birlikte başka aktörler de burada olacaktır. Yani insani yardımın evet önemli bir boyutu gerçekleşiyor, Türkiye'nin de dahil olduğu süreçte.
Hı hı.
Ama askeri yardım ya da askeri süreç noktasında biz Batı'nın karnesinin de çok zayıf olduğunu biliyoruz. Srebrenica katliamını hatırlayalım, soykırım sürecini hatırlayalım, Birleşmiş Milletler Barış Gücü vardı. NATO'nun dahil olduğu süreçleri hatırlayalım. Afganistan NATO çekilirken e, nasıl bir arka plan bırakmış oldu? Yani bu insani anlamda barış gücü, askeri barış güçlerinin istikrar getirmesi gerekir ama Müslüman coğrafyalarda maalesef bu olmuyor. İşte bence Türkiye'nin en büyük endişesi de bu. İsrail de bunu an itibariyle istemiyor ve mümkün mertebe en hızlı şekilde aksiyon alıp bölgeyi tamamen yok etmeye yönelik hareket ediyor.
Hı hı.
Ya yedi Ekim'de de bunu söylemişti zaten. Dedi ki insanlar Sina Çölü'ne gitsin dedi. Ama insanları yurtlarından etme konusunda biz Gazze'de Filistin halkının ne kadar dirayetli olduğunu görüyoruz.
Orta Doğu'da haritalar değişecek diyordu.
Türkiye'de bu
Haritalar değişecek.
tabii ki de yani şunu hatırlatayım bir de Birleşmiş Milletler kürsüsüne çıkıp işte şer ekseni olarak adlandırdığı bölgeler vardı. Yani Suriye'den bahsetti, Irak'tan bahsetti, İran'dan bahsetti. E, bütün bölgeye saldıran bir İsrail var.
Yemen'den.
Peki e, şimdi tabii bu sıcak gelişmeye verdik. Bir yandan da arkadaşlarıma da soracağım yani bu Gazze'ye yönelik saldırılar başladı mı diye yeniden. Çünkü talimat bu yönde. E, peki bundan sonrası ne olacak? Çünkü öngörülemez ve kestirmekte de zorlanıyoruz çünkü. Yani Trump'a, Amerika'ya rağmen, Trump'a ve Amerika'ya rağmen hocam İsrail bildiğini okuyor. Bundan sonrası ne olacak?
Ee, aslında ben biraz da olsa en son J D Vance'in de İsrail'e <laughs> gerçekleştirdiği ziyarette Amerika'nın e, yavaş yavaş değişmeye başladığını düşünmüştüm. Çünkü Batı Şeria konusunda çok net bir tavır sergilemişlerdi. Ama şimdi Netanyahu'nun Gazze'ye derhal güçlü hava saldırısı emri vermesi gerçekten hani sürecin Amerika nezdinde de sadece kameralar önünde oynanan ya da e, açıklamalar haline geldiğini gösteriyor.
O zaman aklıma şu geliyor. Trump ne dedi? Eğer ateşkesi bozarsa Amerika'nın İsrail'e verdiği tüm desteği kaybeder dedi Trump.
Evet. Şimdi bu gerçekleşecek mi? Yani biz artık son noktaya geldik. Bu son nokta dememin en temel nedeni şu an bizim karşımızda gerek İsrail'in gerek Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'da yaptığı süreç üzerinden yorumluyorum. Uluslararası hukuk noktasında her aşamayı ihlal etmeye yönelik esneklik yarattıkları bir durum var. Ve burada koordineli olarak mı hareket edecekler yoksa Trump gerçekten hani bu sistemde barışı geçiren lider <laughs> olduğunu savunuyor ya sürekli olarak. O şekilde mi hareket edecek? Yani Amerika'nın artık burada net olarak bir çizgi çizmesi gerekiyor. İstanbul'da gerçekleştirilen e, Gazze ile alakalı dava sürecine baktığımızda orada da Amerika Birleşik Devletleri'nin dolaylı olarak bu sürece dahil olduğu söylendi. Neticede dolaylı olarak bu sürece dahil olmak demek uluslararası hukuk nezdinde sorumluluk almak demektir. Demek ki Amerika'da bir sonraki aşamada Uluslararası Adalet Divanı'nda bir davayla karşı karşıya gelebilir. Amerika bunu ne kadar göze alacak ya da Trump bunu ne kadar göze alacak? Yani her şeyi geçiyorum. Bu noktaların her birini bıraktığımda Trump demişti ki Netanyahu'ya dedim ki dünyayı karşına alıyorsun, dünyayla savaşamazsın. Gerçekten küresel bir vicdan var burada. Bunu nasıl karşısına alacak? Bir diğer noktada hemen şunu da eklemek istiyorum. Biz Amerika'dan bahsediyoruz ama Eurofighter'lar konusuyla da bence bağlantılı olarak Gazze'deki sürece ilişkin e, İngiltere'nin özellikle Birleşmiş Milletler'de Filistin'i tanıması çok önemli bir noktaydı. Şimdi Türkiye ile hem İngiltere'nin hem Almanya'nın Eurofighter konusunda e, bir uzlaşıya varmış olması bence önümüzdeki süreç içerisinde Gazze noktasında da ortak bir noktanın bulunabileceğini düşündürmeli bize. Çünkü bu liderler boş yere Türkiye'ye gelip sadece Eurofighter odağında hareket etmiyorlardır diye düşünüyorum. Türkiye'nin en temel her yerde söylediği, her platformda söylediği nokta Gazze'deki süreç. Dolayısıyla bence Sayın Cumhurbaşkanı'nın Gazze ile alakalı da burada gerek İngiltere nezdinde gerek Almanya nezdinde arka kapı diplomasisinin devam ettirdiğini unutmamak gerekiyor.
Peki şöyle bitirelim. Ee, bu kadar ülke bir araya geldi. otuz beş ülkeydi yanılmıyorsam, Avrupa ülkeleri de dahil olmak üzere. Dünyaya bir fotoğraf sunuldu. Gazze'de yaşayanlar yaklaşık kaç gün geçti? Bir nebze olsun nefes aldılar. Yani belki geceleri bombalama sesleri duymadan bir rahat uyku uyudular ya da bir lokma ekmeği, bir yakınını kaybetmeden midelerine indirebildiler. E, şimdi bu tablo yeniden buraya dönerse, yani Sayın Cumhurbaşkanı da dejavu demişti ya, Gazze'de bir dejavunun yaşanmasına izin vermeyeceğiz. Ne olur Körfez ülkeleri, Arap ülkeleri ya da İslam coğrafyası, baş aktörler işte Türkiye, Pakistan, Endonezya, Suudi Arabistan.
Kesinlikle. Burada yapılması gereken tek bir şey var. Birleşmiş Milletler'in yetersiz kaldığı konuyu devletler kendileri bir araya gelip yapacaklar. Yani İsrail mesela Türkiye'yi bölgede istememesinin en önemli nedenlerinden biri Türkiye'yi düşman olarak ilan etti. Ama neden ilan etti bu şekilde? Çünkü biz yaptırım uyguluyoruz. İspanya düşman ilan edildi. Neden?
Hı hı.
İspanya yaptırım uyguluyor. O zaman Avrupa Birliği de bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarını temel alacak şekilde İsrail'in ilerlemesi gerektiğini en son açıklamalarında vurguladıysa Avrupa Birliği ülkeleri de yaptırım uygulayacaklar. Diğer aktörler de yaptırım uygulayacaklar. Birleşmiş Milletler'in yapamadığını işte tüm dünya aktörleri yapacak ki burada bir sonuç görebilelim.
Peki.
Aksi durumda bunun bir sınırını maalesef çizemiyoruz hala.
Peki. Bakacağız, göreceğiz. Merve Hocam çok teşekkür ederim katkınız için. İyi akşamlar diliyorum.